Merhaba arkadaşlar, burası Nezih ya, ben ise Nezih. Evet, eskisi gibi şimdi Assassin's Creed Brotherhood'dan devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son yayınlarda dolaşmıştık. O yayının tam görüntüsü ortalarda yok. Evet. Yani bir garip bir bozulma bozulma olmuş. Şimdi ne kadar param olduğuyla ilgili en ufak fikrim yok. Ama baltayı alabileceğimizi düşünmekteyim. İlk önce gidip baltayı alalım. Sonra hikayeden devam edeceğiz. Evet. Bundan sonra haritada çok dolaşır mıyım bilmiyorum. Emin de değilim. Dolaşmayabiliriz. Aha. Oh. Ben çok bir gerek olacağını düşünmüyorum çünkü. Yeterince yer aldık. Hmm, ulan bunlar da güzel de. Balta iyi ya. Balta en iyisi. Zırh olarak Romalı kollukları. Ver kardeş, onu da ver. Aa, ne kadar param vardı bakmadım. dört bin dört yüzümüz kalmış. Küçük silahlardan gerek yok. Arbelet gerek yok. Cephane mermimizi fullleyelim. Biliyorsunuz lazım oluyor. Bazen yaklaşamıyoruz suikast için, direkt onu kullanıyoruz. Eşya sat. Satılacak çok eşyamız var. Yani aslında yeni bir şey alacak kadar ama ne işe yaradığını bilmediğim için satmayacağım. Şimdi.
You'll be well satisfied, I know it.
Ve baltayı al. Ana balta ne güzel duruyor lan yanında. Sırta koyar diye düşünmüştüm ama neyse orada dursun. Bir de şuraya uğrayalım. Bakalım burada ne var? Bıçak, ha, bıçak sayısı. Güzel aslında. Kıyafet boyayalım. Ana, uf, o şu güzelmiş. Buna boyanır. iki bin iki yüz vereceğiz yalnız. Onun için ilk önce şunlara da bakalım. Olmadı eşyadan satarız ya. Al şunu bir boya. Şöyle bir adamımız farklı olsun. Bunlar, bunlar pahalı. Bunları da şey yaparız. Ee, bakalım. Şunu aldık zaten biliyorsunuz. Zaten yirmi dakikada bir şimdi bize neredeyse sekiz K falan gelecek olması lazım. Bakalım şu bankamıza. Ne kadar gelecek? Kayıt defteri. Toplam yirmi dakikada sekiz K para gelecek. Geldikçe alırız. Oo, yalnız şş, baltamız ve yeni assesimizde mükemmeliz. Şöyle bir bakalım. Aynen öyle. Şimdi şuraya ışınlanarak gidebiliyorsam ışınlanarak gideceğim. Görev için çok uğraşmak istemiyorum. Aynen. Hemen aşağısı. <clears throat> Yani biliyorsunuz bununla koşması falan ızdırap. Bir de yollarda öyle çok aman aman bu neymiş diye şaşıracağımız veya göreceğimiz bir şey yok. Onun için neyse ışınlanmak. Şu yalnız adamımız çok iyi oldu ama pelerini değiştirmek lazım. Gerçi birazcık beyazlıkta kalabilir. Aa, burada Leo da var. Şu Leo'ya da uğrayalım mı? Geç paramız yok. Paramız olsa sana uğrardık.
Sometimes I think of moving back out into the country.
Tam biz şey yaptık, para mı geldi peki? Tam geldik derken. Dur bakalım. Şöyle envantere gireceğim. Yok, gelmemiş, tamam.
Vay. Burada Leonardo var ama Leonardo'da şu an param yok ya senin için. Şuraya da sanırım şunları tamamlamadan çıkamadık hatırlarsanız. Yani şuraya geliyoruz, oradan sonra kalıyor falan. Onun için kalsın şimdi. Şu diğer tarafına da gidelim. Belki ben yanlış görmüşümdür. Yok aynen. Buraya çıkamamıştık. Neyse. Çıkılıyorsa da şu an bilmiyorum. Biz şöyle gidelim. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. İyi içmeler, iyi içmeler. Burada ne işimiz var bizim? Buraya neden geldiğimizi hatırlamıyorum şu an. Yöneticinin yerini tespit et. Neyle yapıyorduk? Yola değil. Bir dakika. Bir dakika ben şu ağır ağırımı alabilir miyim elime? Çok güzel. Şeyi nasıl açıyorduk? E ile mi açıyorduk? Aynen. Çok karartıyor etrafı ya. Buradan hemen görürüz. Daha gördük işte. O değil mi? Yöneticiyi öldür. Dur bakayım. Bir dakika Q. Deneyeceğim. Dur. Yok. Bırak lan. Bırak lan. Heh. Şuna şöyle gelsem. Nereye sıkıyorsun lan? Şuna nişan alsana. Bak ya. Şuna nişan almayacaksın mı? Ha nereye sıkıyorsun? Şuna nişan, şuna nişan al. Şuna, şuna, ona değil, yanındakine, yanındakine, yanındakine nişan. Bir dakika şunu açabilir miyim? <laughs> Çok öttü. Hı. Tak. Aa, burada bakın şey istiyor. Biz e, yeni şey öğrendim. Ç ile çağırıyoruz. T ile ok attırıyoruz askerler. Oğlum sırf şu kılıcı denemek için bile size vururum. Uf. Gel la buraya. Gel la. Allah. Sen de gel. Allah.
Please stop. I have a slight fear of death.
Gel la. Şş, kardeş. Oğlum ben de ağırım, sen de ağırsın. Hadi bakayım. Hangimiz daha ağır? Evet, bu biraz ağır, evet.
Of, tak öyle tamamdır. İn bakayım bana. Şu adam üstünü arayamıyor muyduk? Heh, şimdi bu yöneticiye belki üstünde önemli bir şey vardır diye aradım. Şimdi haritamızı açalım. Ben de şuradan bir süre başlatacağım yalnız. Ee, birkaç dakika olmuş olmasına rağmen ortalama süreyi anlayalım. Yani yirmi ise yirmi beş dakikada anlarız, anlarız. Şu. Bir de ne dedi? Haritada şeyin yeri belirlendi dedi ama neyden bahsettiğini anlayamadım. Hmm. Neyse. Biz şuna bir gidelim. Şöyle gitsek oraya çıkacak mıyız yoksa başka bir yol mu var? Mesela bu buradan çıkmaz. Keşke çıksa ama çıkmaz. Bunun arkasında olabilir. Aa, şurada mesela yer var. Aynen bak şöyle. Hmm. E tamam buradaymış ya zaten. Başka bir yere mi gideceğiz acaba? Şey, yalnız adamımız da adam oldu ha. Baltayımız zaten ucu çok güzel. Tam benim istediğim şekilde ama arkada olmasını tam düşünmüştüm, olmadı. Makineli tüfek mi? Şş, kardeş nereye geldin? Ya bir yere geldik ama nereye geldik? Fark edilmeden.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
Hmm. Oğlum ben fark edilmeden nasıl yapacağım onu? Şuraya bir git. Şimdi şunları avlamak lazım. Eğilse, <laughs> eğilmesi falan doğru düzgün olmadığı için tabii.
Damn it! Run! Run!
Çizimleri yok etmeden önce kimseyi öldürme mi? Yani oraya dümdüz de gidebiliyormuşuz anladığım kadarıyla. Ama ben bunların hepsini bir avlarım. Kafam rahat giderim. Şimdi şöyle bir çık. Şu adam bizi yukarıdan yukarıdan bir yerden görür. İn bakayım aşağı sen. Orada da biri var. Şu tepedekiler en önemli. Tepedekileri alırsak devamını bir şekilde alırız.
Sen de bir gider misin? Teşekkürler. Aa, elimize bıçağımızı da alalım. Dur. Ee, Q. Hem hançer hem bıçak alamıyor muyum? Yok, alamıyorum. Neyse, bununla gidelim. Şöyle in aşağı. Hop. Koşturmayın lan. Koşturmayın oğlum. Dikkat çekeceksiniz. Şu adam, şu adam döner mi bu tarafa sizce? Yoksa şöyle mi yapalım? Kim gördü ya? Çok da güzel gidiyordum biliyor musunuz mu? Şöyle oturamadım. Şöyle. Tam bir oturayım şu artık. Dizi çekme zamanı geldi. Dur. İlk önce şeye gideceğim o zaman.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
Ana, aha yirmi bin lira geldi lan. Dur. Çok yanlış atladım. Niye öyle atladım? Bir dakika. Şunları bir avlayacağım. Kim gördü? Az önce orada kimse yoktu. Aa, şu tepedeki gördü tabii ki.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
Lan, acaba az önce yere aş- aşağı attığımız adamlardan biri mi gördü? O da olabilir. Aa yok, bakın şurada okçu kulesi var. Hmm. Yani öleni görmezler diye umut ediyorum. Burada bir yol yapmışlar.
Gel bakayım. Şimdi şuradaki adamlar sıkıntılı. Bunları bir ıslık çalma falan yok mu ya? Keşke olsaydı. Kesin vardır da. Tuşları ne acaba? Ya da şöyle gizli gitmenin tuşu. Dur. Dön önüne, dön önüne.
Please, just leave me alone!
Sus sus sus. Yok bir şey. Karıştırma alın malın.
I want no part of this!
Çizimlerin nerede olduğunu bir görebilir miyim? Dur. Çizimler burada. Şöyle dolanıp gideceğiz sanırım ya oraya. Aha. Burada yine bir yol var. O olmaz. O olmaz. Gel buraya. O da dönüp buraya kadar gelmişti. Tekrar gelir mi sizce? Bence gelir. Ne diyorsunuz? Gel dayı, gel dayı. Sandıklar var biliyorum. Sandıkları almamı şu an istemiş olabilirsiniz ama gerek yok. Zaten ne çıkacak ki içinden? Dayı nereye gidin dayı ya? Şuraya geleyim. Az önce buraya kadar döndün dolaştın. Aha tamam geliyor. Şu tepedekileri halletmek lazım aslında. Bunlardan daha çok tepedekiler görüyor. Gel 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 gel. Hı. Tamamdır. Tamam bunu alırım. En sade kimsenin görmeyeceği yerdekini alırım. Ama bakın gördüğünüz gibi neye geldiğini görmediğimiz için. Kesin değerli şeyler çıkıyor da. Ha ikisi bak orada duruyor. Onlar sıkıntılı. Şurası sıkıntılı. Şuradan şöyle nasıl gideriz? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Koşarsak daha hızlı fark ediliyoruz. Şuradan atlayabiliriz artık. Tamam.
Oo, top tüfek burada. E bir dakika, Z ile değil miydi? Yok, E ile. Böyle gidiyorum ama. Dağın eteğinden çaktırmadan kimse... Aha, orada adam var, orada adam var. Kardeş arkan dön. Kardeşim arkan döner misin? Aha. Ulan biz kullanırdık. Ya nereden geldin sen ya? Aa, nereden geldi ki? Çok güzel ilerlemiştik oradaki. Ta nereden alacak? Aa iyi lan buradan alacak. Leonardo'nun makine tüfeğini yok et. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzel, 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 güzel. Şuradan hop. Çık, çık lan çık. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Kurşun mu sıkacağım buna? Dur bir dakika. Bir dakika. Şeyi kapatır mısın? Heh, tamam. Uzaktan silahlı sıkaydık. Oo, gitti güzelim silah. Aha lan bir tane daha var. Koş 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 koş. Bak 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 şey. Göster bak. Oğlum. Sıkma lan. Şu dönemde şöyle şeyler yapmayın bak. Kimsede silah yok. Oğlum niye böyle sık? Ne sıkıyor? Nasıl? Bu da Leonardo yapmış ha. Şimdi kanka zorladılar ya. Gerizekalı sıkamıyorum. Boşa şey yap. Ee, biz onları geçtik az önce.
Kayboldum galiba. Uçsana oğlum, uç. Bilerek mi durdu, ne yaptı? Oş. Atla atla. Ya hak. Sen bir. Sen iki. Ses niye gitti? Püf, silah dediğim böyle sıkılır. Heh. Yalnız üstümüzdeki mükemmel. Asker <laughs> niye atlıyorsunuz aşağı oğlum? Anam anam anam. Dönmüyor ki bu.
He's stealing the weapon!
Dönmüyor. Ay çok kötü yaptım. İsteyerek olmadı, pardon. Bundan sonra da yapabilirim. Aha. Bu isteyerek oldu. Bu da isteyerek. Aa, ok, at, ok attırabilirim bizimkilere. Hadi be, keşke yapsaydım. Aklıma gelmedi. Aha. Dön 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 dön. Dönmüyor ki. Ulan. Leonardo güçlü silah yapmışım da. Dönmüyor la bu.
He's getting away!
Oğlum hep ata vuruyorum ya. Adamlara vurmuyorum ki.
Shoot him down!
Pardon. Pardon atlar, pardon. Benim suçum değil. Ay, birbirlerine takıldılar. Oğlum. Gelirken ben dönüyorsam. At kendiliğinden mi gidiyor şu an? Eee yavrum ya. Bize silah fark etmez. Keskin nişancılık.
Uh, stay on the road!
Atamıyorum. Geberin lan. Vurmayın. Bir dakika. Ya tamam lan, yapabiliyorum. Sabaha kadar gelin lan. Sabaha kadar gelin oğlum. Gerizekalılar birbirlerine takılırlar yandan geçmekte. Kendi kendilerini öldürüyorlar. Bu tarafa bakacağım. Bu tarafa bakacağım. Yukarılara mı? Yok.
Many of you are there?
Oh. O mouse dönmüyor.
Go.
Dur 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 dur. Hop. Ha burada bak şu an ok kullandırtmıyor birbirimize.
Nice try.
Var da ne silah yapmış ha.
How many of these things are there?
Öf. Sen de git, sen de git. Sen de, sen de.
Go home! Do not! All of you will die!
Bakıyorum. Oğlum taramalıyla sıkmaya çalışıyorum siz bana. Yalnız önümüzde şunların olması da hiç iyi değil ya. Aa, bunu kırıp onu mu patlatacağız?
Il mondo è migliore.
Dünya sensiz daha güzel. Güzel laf. Güzel laf ama işte Ubisoft. <laughs> Başarım güzel. Yani dünya onsuz daha güzel olabilir. Keşke onsuz kalsaydı ama olmadı. Ne zaman silah çıktı? Mertlik bozuldu. Evet. Kurtardım hepinizi. Hepinizi kurtardım.
I want no part of this!
Pardon. Ben sadece kurtardım demek istiyordum ama yanlış oldu. Aa, şeylerimize bakalım. Yanlış tuşa bastım. Hep ya, taba basıyorum. Suikastçılarımıza bakalım. Ne yapmışlar? Eğitimdekiler. üç yüz seksen altı getirmiş. Güzel. Tecrübe kazan. Oo, bin sekiz yüz. Güzel. Level atlamışlar. bin sekiz yüz. bin doksan. bin yüz altmış dokuz. Oo, iyi atlamışsınız ha. Şimdi size ee, zırh mı silah mı? Zırh mı silah mı? Zırh. Yeter oğlum. Tamam. Sana da zırh. Zırh önemli. Size silah. Silah kalmış. Silah. Zırh. Şunda ne? Bir tane daha mı var? Oo, iki seviye atlamışsın lan. Helal olsun sana. Kontrat. Sizleri biçimde nerelere gönderelim? dört seviye zorluk. Venedik. dört seviye zorluk. Barcelona. Barcelona şu iki seviyelerden birini göndererek buraya. Sen tek başına halledersin bunu. Tamam. Git bak. Bu kalsın. Venedik şu dört seviyelerden birini gönderelim ya. Oo yok.
Yani çok az dedi. Bu çokmuş. Konstantiniye'de ne var? Oo, iki bin. Bakır cevheri verecek bir de. Sen git. Sen git. Sen git. Hadi bir de sen git. Hepiniz oraya gidin. Onu halledin de gelin. Halletmeden gelmek yok. Şöyle iki seviye bir şey yok mu ya? Şu bizim diğer adamı da göndereyim dedim ama bir seviye çok az. Aha, iki seviye. yirmi iki X P diyor. Senin için de yirmi iki X P çok mu az yani? Neyse git ya. Hadi sen de buraya git. Tamamlanmasında, tamamlanmamasından iyidir. Yalnız sekiz bin bankada var. Şimdi haritaya bir bakalım. Şu an yirmi dört dakika falan olmuş olması lazım. Leonardo'ya gideceğiz. Buraya. Bir Leonardo'ya uğrayacağım. Oradan bir zırh mı alırız. Sonra buraya. Göreve gideceğiz. Ama bunu şimdi Leonardo'ya uğrayalım. Zırhımızı alalım. Görevi de orada bitiririz diyeceğim ama bakalım oraya nasıl gideriz?
Dio beato.
İşte şu adam atını verirse. Aa, şuraya çıkarız. Ama oraya nasıl çıkarız? Şöyle çıkarız oraya. Oraya kadar gelmişiz. Çıkmadan olmaz.
Well, now.
Hop. Olmadı. O zaman buradan şunu atlar mı? Hop. Bunu da atlamadı. O zaman buradan hangisini atlarsak olur. Şu an düşünüyorum. Ha, şuradan şuraya. Tamam. Şuna gel. Tamam mı? Buradan buna. Buradan buraya. Oradan buraya. Çok güzel. Buradan evet, mükemmelsin. Şimdi böyle tamam. Çok güzel. Hazır buraya kadar gelmişken şuraya da bakmış olalım. Belki çevrede ışınlanma yerleri, noktaları vardır. Haberimiz yoktur. Mesela orada dükkan gördüm. Hemen önümüzde. Hatta. Mesela sağlıkçı varmış hemen önümüzde. Şurada şey var. Şunu da alalım. Yani gördüğümüz sandıkları alacağız yani. Bunları da bırakmak olmaz. Ayıp. Aha, Leonardo hemen şurada. Leonardo'nun yanına gidelim. Gerçi ne kadar paramız var? İnşallah yeterince paramız vardır. Bu başka bir şey. Hmm. Ben Leonardo'dan şey alacağız zannediyorum. Neyse yapalım.
Dur. Çık şuraya. Çık şuraya.
He'll hurt someone pulling stunts like that.
There is a good spot to conceal evil.
Damn street performers!
Tamam. Ya evet, duman bombası da kullanabilirdik. Ama ne oldu şimdi?
I say, he's certainly a gile.
Ha, savaş makinesi yeri açıldı. Bunları biz böyle böyle gidip temizleyecek miyiz? Leonardo'nun makineleri. Hmm, anladım. Yani ben Leonardo'nun silahlarından almak istiyordum. Bunları temizlemeden herhalde olmuyor anladığım kadarıyla. Leonardo'nun makineleri hepsi açılmış. Gidip patlatacak mıyız? Gidelim istiyorsanız hadi şuraya da gidelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şöyle eğer yakınsa gideriz yani. Çok böyle alengirliyse gitmeyiz. Bir şey yok, bir şey yok. Bakmayız burada. Evet, çok alengirli gibi duruyor. Şu kulenin arkasında çünkü. Şuradan dur bakayım. Az da olsa bir deneyeceğim. Tamam. Buraya düştükten sonra da daha da çıkmaya çalışmam. O zaman şimdi bu kadar arkadaşlar. Yani bunları da yapabiliriz. Olmadı işte her görevde bir bölüm şeyden sonra bir tane de böyle makine falan yakınlarda varsa avlarız. Öyle. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi günler ve iyi geceler.